Yazıyor orada Blood Rap.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Challenge Your Friends birinci bölümü çekeceğiz, challenge oyununu. Yanımda Yusufcan var. Yusufcan'la birlikte çekeceğiz. Sürprizden bakalım, şansımıza bakalım ne çıkacak. Neymiş? Matematik. Allah. seksen dört ile altı ben anlamadım.
Senin sıra senin oğlum. Ben on dört diyorum.
Aa.
Hayır.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Aynen. Katılıyorum.
Sallıyorum şu an.
Sana şu an çok katılıyorum.
Salladım.
yüz bir.
Yusufcan. Atıyorum çıkmıyor.
Şu an da önlükte sezi. O ilk o zaman <laughs> şanslı bana.
Çok ballısın. Dur bekle.
Aynen abi.
Gözüm kapalı.
Bak.
Ses olmadı.
Aha bulduydum. Şu olmadı. Sıra senin koçum benim. Huu, bir bir.
Uhu. Şans, çok şanslıyım.
Ya çocuğa bakın ya.
Uhu.
Ben işte yetiştim sana Veli'ciğim.
Kaç kaç iki iki oğlum. Ballı ya, ballı ballı, yemin ederim ballı.
Bak şimdi, şimdi Veli ballını çıkacak mı? Evet. Ben balsız çıkıyorum arkadaşlar.
seksen dört.
Çocuk işte.
Balıklıyız arkadaşlar. Şu parantezi anlamadım ben, çarpma işte galiba, yok.
Bölme.
Bölme mi?
Evet. Bu da çıkarma. Veli'cim sana <laughs> veresin hocam. Tamam, bu bölümde Veli kazandı. Şimdi ikinci bölümdeki aynı çıkarsa İnşallah aynı çıkmaz. Bunu da Veli ıslaydı.
Balık kan çıkıyor şarkısı.
Oo işte benim oyunum.
Oh. Aa, hadi. Sen kırmızı ol.
Aa, oğlum
Dakika bir gol bir arkadaşlar. Hadi be.
Yusufcan Özyurt şu an yeniyor durumda. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Tabletin kafayı yedi.
Dur. Dur bir dur dur dur. Allah. Şansa bak, dur bir dur dur. Bırak bir bırak bırak. Tamam. Hadi be.
iki bir durum arkadaşlar.
iki iki.
Hatta iki iki oluyor.
Hadi. Şu kamerayı sürüklüyor şey be.
<laughs>
Yusufcan kamera şurada. Allah.
Kamerayı bana mı yönlendirdiniz?
Eline dikkat et.
Abi ben kameranın tarafı bir dakika durdurdum da. Şu kameradan kurtulan diye dedim. Ha, çık geç şuraya.
Uhu.
Kamera kamera tarafı benim kırmızılığımı çalma. Resmen kırmızılığımı çalıyor arkadaşım.
Arkadaşlar ben sürprize bırakacağım.
Ben seçeyim bu bölümde.
Dur dur dur.
Yeah, işte benim.
Oo tamam.
Ya oğlum sıra senin diye al şunu.
İkisi.
Bir daha senin olsun.
Hadi.
Ben ikistim. Unutturuyorum bana.
Hı hı.
Aa, çaprazlama oldu. Olsun.
İlk ben başlıyorum.
İstediğin kadar dene Veli arkadaşım. Sıfır sıfır.
Berabere. bir sıfır.
Aynen. Veli balıklamasına geçiyor herhalde. Bugün Veli de bir anlar.
Arkadaşlar geçemiyor beni.
Asıl sen beni geçemiyorsun Veli.
Ne dedim?
Kıskananlar çatlasın diyecektim. Tam bozuyorsun ya. <laughs> Arkadaş ya. O bölü, bölüme bir kere düşerler. Birimiz sağlasaydın. Sıra senin. Şunu şuraya dalak.
Ben de şunu şöyle yaparım.
Şöyle yaparım.
Şöyle yaparım.
Şöyle yaparım. Alırım.
Aa!
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an benim ateşini duydunuz. Lan sıra benim de.
Hayır. Dur bekle hadi. Bu oyundan devam et. Lan görmedim.
Durumu şans iki sıfırdan iki iki yapanlar.
Allah.
Oğlum ya şunu yapma ya. Bir video çekiyorsun.
İçime diyoruz.
Evet.
Balık ama. Hayır.
Yes. <laughs> İkisini de yani onda yenilmek zorundaydın arkadaşım. Belki sana bir şey demiyoruz. Ne çıkacak?
Kendi videomda ben yeniliyorum ya. Bucket Hop. Bu ne lan?
Bu ilk defa oynadığım bir oyun.
Oyna.
Sıra senin Velicim.
Tamam, ben anladım oyunu. Üç olan kazanıyor herhalde. Bunu böyle bir şey yapması lazım. Üç tane aynı renk kazanıyor. Çok saçma bir oyun ama buldum ben oyunu.
Hiçbir şey olmadı.
Ben anladım.
Ben de.
Oğlum ne katlıyorsun lan benim oyunumun yerine? Heh. Bu bölümleri ben sen çalacağım. Şunu şuraya tak. Şuraya tak. Oraya atacağım, ben atacağım.
Oo, ezilirsin böyle. Ezilirsin böyle.
Bu oyunu hiç anlamamış sayın arkadaşlar.
Ben de anlamadım.
<laughs> Ama nasıl yendiğini acemi bir şans herhalde.
Bu neydi?
Oğlum sıra benim, elleme şunlara.
Ha dur.
Oğlum sıra benim.
Hayır.
Elini çek lan oradan.
Oyunu. Tamam.
Bu saçma bir oyundu.
Hiçbir şey.
Tek kişilik oyunlardan çıktı elimize.
Tek kişilikleri alın bana.
Evet, tek kişilik de o Veli'cim.
Bunların bir şeyi var. Aha aynen.
Anladım.
Pardon. Oyna. Oyna. Ben böyle kaldım.
<laughs> Veli bu şansa ikinci kendimi ekleme arkadaşım. Çünkü ben seni yenerim. Acemi şansım yok. Normal kendi şansımı deniyorum.
Arkadaşlar aha geldi bizim oyun.
Şu, siz merak etmeyin arkadaşlarım, bunu Veli'yi tam üç kere yenmişliğim var. Veli beni bir kere yenmiştir.
Yok yenemedim ki. Ha videoda demek geldim.
O da hatta birdir. Şimdi ellemiyorum.
Ha.
Kendi kalesine gördüğünüz gibi golleri saydırıyor.
Evet.
Uwe.
Aha.
Görüyorsunuz arkadaşlar işte. Veli'nin şansı mı yok, Veli mi yapmıyor? Oyun uzmanına bak, durduğum yerde bu iyi belki anca.
Allah.
Ama yine de süperim.
Yuh Yusufcan yuh.
<laughs>
Yuh gerçekten yuh.
Oğlum olduğum yerde duruyorum.
Ben duruyorum olduğum yerde. Allah.
Bu elde burada ben atarsam ben kazanırım. Veli atarsa beraber olacak durum.
Ne beraber olacak akıllı.
Evet.
Allah.
Ve kazanan Yusufcan Özcü. Sağ olun.
Evet arkadaşlar bugün
O, kamera beni görmüyor. <laughs> Hiç.
bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ee, videoda beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Ee, bir dahaki challenge videosu gelmeyi de challenge videosu gelebilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi de unutmayınız.